Merhabalar, Mikron Bilgisayar'dan Ahmet Şen ben. Bugün sizlerle Fortigate Firewall temel kurulumu yapacağız. Gerekli fiziksel bağlantılarınızı sağladıktan sonra tarayıcınızdan H T T P S yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir doksan dokuz I P'sine gidelim. FortiGate'in default erişim I P'sidir. Kullanıcı adımız default'ta admin, şifremiz boş olarak geliyor. Login dedik. Daha sonrasında Network Interface kısmına geliyoruz. Bizim altyapımız V D S L. V D S L'e göre bir kurulum gerçekleştireceğiz. O yüzden P P O E kısmına geliyoruz. Servis sağlayıcımızdan aldığımız kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz. Servis sağlayıcımızdan aldığımız şifremizi yazıyoruz. Daha sonrasında farklı bir ayar yapmamıza gerek yok. OK diyoruz. Bu ayarları girdikten sonra firewall'umuz internete çıkış sağlayacaktır. Daha sonrasında lokal L A N ayarlarımızı yapalım. Herhangi bir V LAN konfigürasyonumuz vesaire yoksa internal kısmına tıklayalım. Biz yüz doksan iki yüz altmış sekiz birli I P bloğunu kullanacağız. Subnetimizi de yirmi dörtte alacağız. Firewall'umuzun erişim I P'sini doksan dokuz değil de bir bir yapmak istiyoruz. Daha sonrasında H T T P erişimini kapatalım. Geri kalanlar tercihinize göre açık kalabilir. Daha sonrasında gateway'imizi de bir bir olarak düzenleyelim. D H C P I P aralığımız yüz on değil de elli ile iki yüz arası yapmak istiyorum ben. Daha sonrasında OK diyoruz. Firewall'umuza erişimimiz kesilecek. Firewall'umuza yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir adresinden erişim sağlayabilirsiniz. Eğer erişim sağlayamazsanız bir Ethernet kablonuzu çıkartıp tekrar takın. Daha sonrasında giriş yapacaksınızdır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güvenli günler dilerim.